Multiplayer'den herkese merhaba. Şimdiden özür dileyelim çünkü çok cringe, utanç verici şeyler izleyeceksiniz. Çünkü ağzımızla oyun müzikleri yapacağız ve tahmin etmeye çalışacağız. Ben Mertan Sercan bir takım, Orhun, Koray, Baturan da bir takım olacak. Biz şimdi hemen hızla başlıyoruz. Hazırsınız.
Hazırız. Buyurun efendim.
Oo.
Ver sen.
Hey.
Oğlum ben önceki bölümleri de hatırlıyorum. Senin bütün anlattıkların böyle başlıyor.
Ben sen yorma kendini sevgili kardeşim.
Bu ne God of War'dan bir şey mi?
Hayır ya bilmiyorum abi. Baldur's Gate işte ya.
Ha helal olsun ya, tamam.
Ben oynamadım.
Ben de bilemeyeceğiz, boşuna yorma kendini falan. Tamam.
Kaç saat geçirdik oyunda ya.
Tamam.
Bilemez, ayıptır ya. Olmaz öyle. Evet, burada hazır mevzularım. Rım terarara, rım terarara, rım terarara, rım terarara, rım terarara. Teşekkürler, saygılar, sevgiler yani.
Bir dakika, reklam girdi.
<laughs> Kardeşim şunu yirmi beş lira ver de kullan ya. Spotify
Hayır vardı zaten, niye reklam girdi anlamadım.
Evet, bu mar e, videoya sponsor bulunsun hemen.
Değil mi?
Yeni çıktı.
<laughs> Kardeşim madem Spotify'da böyle Apple Müzik'ten dinleyin falan diye.
Ne yapıyorsun?
Abi girişi baştan alır mısın? Girişi tam şey.
Hep girişi yap. Hep girişi yap.
Dur.
Sen de öyle başladın.
Beethoven sekizinci Senfoni.
Nasıl bir güne uyandık bugün?
<laughs> Farklı, daha farklı bir ton
Güvenlik
Bir artık iki bin yirmi dört.
Patata patata tat. <laughs> Aklıma bir şey gelmiyor.
Araya vurmalılar girdi.
Ba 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 bam.
Farklı bir kısmı var mı şarkının başka?
Bakayım.
Bundan farklı kısmı ne?
He, arkada şey epik bağırışlar var. E, o, e, a, o, a, e.
Yok abi, ben
Kızılderili.
Abi herhangi bir şey geliyor mu?
Ben Ben tahmin edemiyorum.
Kızılderili bir oyun. Waste, Wasteland.
Neydi?
Elden Ring.
Hayda.
Dinlesin abi.
Elden Ring'in müziklerini hiç hatırlamadım.
Harbi en zor boss bu arada.
Bunlar ambiyans oğlum, müzik değil ki, team diye yapacaksın.
Böyle okey de.
Şimdi ilk ekip arkadaşlar üçte iki yaptı. Bizim üçte üç yapmamız lazım.
Tamam.
Tamam. Şimdi ilkini bak direkt bilemiyoruz. <laughs> Rem tem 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 rebe dem tem. Rem tem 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 tem. Rem tem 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 tebe dem tem. Rem tem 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 tem. Orayı salladım. Tem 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 tem.
Müziği biliyorum, oyun gelmedi aklıma.
Rem tem tepe tem tem tem.
Böyle tatlı bir şey gibi.
Tem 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 tem.
Palworld değil değil mi?
Hayır. Rem tem tepe tem tem tem.
Kaç tane?
Rem tem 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 tem.
Bak burada işte.
Rem tem
Farklı bir tondan da gir bence, yardımcı oluyor.
Pam pam pana pam pana pam pam. Pam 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 pam
Müziği net biliyorum, müziği net biliyorum. Oyun çıkmıyor.
Bende de oyun.
Sallayın gerekirse.
The Witcher.
Yok lan, o kadar da değil.
Ram pam pada pam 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 pam.
Bence bilemediler bunu.
Ram pam pada pam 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 pam.
Bilemedik ya.
Dead Cells.
Aa.
Dead Cells'de şey olduğu zaman, e, dükkana girdiğin zaman çalan müzikti ama tabii. Biraz daha zordu.
Müziği net biliyorum ya.
Dedim ilk başta buradan gideceğimiz belliydi.
Tırım tım tırım tım.
Hayda. Bu hile, bu hile.
Bana...
Yok gayet olur abi.
Evet abi.
Pokemon abi.
Dalga geçiyor.
Dalga geçiyorum tabii ki.
Legend of Zelda falan. Bir de bak illa uzatıyor değil mi bir de böyle?
Bambara bambara bam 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 barararam da na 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 na.
Rem pe de pe pe. Bu daha fazla yapıyor değil mi? Age of Empires. Dejavu oldu ama bu eskiden yaptığımız şey olabilir.
Evet, eskiden yapıldı bu.
Olabilir.
Yayınlanmamıştı diye biliyorum.
Sen yenisin sonuçta, fark etmez.
Biz yer değiştirdik. Şimdi.
Şimdi.
Biliyorum ya.
Çok tanıdık geliyor, oyun gelmiyor. Ben bile bilmiyorum.
Tı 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 tı, tı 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 tı, tırın, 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 tı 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 tı
Star Wars değil mi? Ya çok iyi.
Sanki platform oyunu gibi geliyor ama şey gelmiyor.
Diablo.
Hayır. Yani kelime söyleyemem gerçi. Tam pes ediyorum evet. Ee, Final Fantasy yedi.
Aa.
Koray Bey öyle bir şey yaptığına göre ben de ona benzer bir pislik yapmayı düşünüyorum. Bakmama da lüzum yoktu ama.
Bir hile daha yapıyorum. Acaba ne?
Ne ki bu? Hızlandıkça hızlanıyor.
Tetris.
Bravo. Gerçekten.
Ya. Hem önceki videolardan bu zaman çok vakit geçti hem ekipler farklı, normal. Ben de hani bizim sonuç itibariyle Age of Empires gibi durum gayet kabul edilir yani.
e, çok ikonik olunca çok kolay oluyor.
Evet.
E ne yapayım, Koray demeseydi ben yedeğe almıştım bunu.
Evet, evet, Koray yaptığı için hakkım var.
Biliyorum karşı taraftan böyle bir Nihavent olsun lütfen.
Hazır mıyız? O zaman
Hicazkar.
Tanıdık tanıdık.
Daha farklı bir ses tonuyla söylesen.
Ne yapıyorsun abi? Neden bahsediyorsun?
Doktor Dre ya.
Zaten var mı sende?
Bilmiyorum ama çok güzel bir şarkı.
Söyle söyle devam güzel. Hep beraber.
Ne bu abi?
Anomaly Agent ya.
Aa.
Aa! Aa!
Üçte iki mi bildin?
Vallahi çıkaramadım.
Vallahi ben şimdi sen söyleyince çıkardım ya.
Bak.
Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Hadi bakalım. Rababap bap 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 ba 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 rababap bap bap ba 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 rabadabadabadabadabadabadabada.
Karşı takımda Aynısını ben de yapacaktım, o değil.
Rabadap bap dap da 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 rabadap dap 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 ba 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 rababap bap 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 ba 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 rababap
Hades mi? Melodiyi çok güzel anlatıyor ama ben bunu bilmiyorum.
Ben söyleyeyim, bana ver puan.
Ezberledi mi bunu ki? Kulaklık da yok adamda. Çatır çatır.
Devamını unuttuğum için şey, keşke dinleseydim diyorum ben de. Tekrar baştan alıyorum.
Baştan al.
Ee, şöyle bir ton yapayım.
<laughs> Bence artık yani.
Bence çıkmayacak ya.
Var, bir şey söyleyin artık.
Bir tahmin yapın ya.
Çıkmadı.
Yok. Çıksa çıkar.
Yakuza
Megalovania, Undertale.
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 Hmm, bilmiyordum ben.
Kolay diye de şey yaptım ama oyunun kendisi zor.
Ver baba.
Söyleyeceğim birazdan.
Önce moda giriyor.
Bu, bu kısmını söyleyemem. Bam bam para bam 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 bam. Bam bam para bam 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 bam. Woohoo!
Aa.
Bam para bam bam bam.
Bu doksan dokuz değil mi direkt böyle? doksan sekiz.
Başlayayım mı?
Başla.
Na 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 na.
Oğlum bu oyun Pop müzik yani.
Na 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 na.
Bu hangi oyunda ya?
Eğer o veya
Na, na. Nasıl hangi oyunda ya?
Farklı bir tondan gir. Hiç, hiç çağrışım yapmadım.
Hiçbir çağrışım yapmadım.
Na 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 na.
Hmm. İstanbul'da bizim nesil.
Abi self kontrol.
Evet, çalıyor bir oyunda, çok ünlü bir oyun.
Ha, Mo- Most Wanted falan mı?
Hayır hayır hayır.
Self Control çok
Evet.
Tamam, kaç tane var?
Çok ikon. Aşırı ikon.
G T A?
Evet.
Hangisi?
beş, altı, dört,
üç kere
Oo, self kontrol falan yok. Bu arada G T A'da yok, uydurma.
Var abi, nasıl yok ya?
Abi yani. Yazın altına kro yorumlara.
Abi bunu bilirsiniz ya.
Self kontrol falan hangi G T A'da var abi?
Ya üç dört tane tahmin at.
Vice City o zaman.
Evet.
Zaten üç dört tane kullandınız
Vice City olabilir.
Ama hiçbirinde bir şey demedi. beş, dört, altı diye saydım ben.
Vay Vice'de çalıyor.
Evet,
Şaibeli bir puan söyleyeyim.
Başlayayım mı? Hazır mıyız?
Hazırız.
Bunu bileceğinizden eminim. Bunu bileceksiniz.
Hadi ver.
Kolay bir şey veriyorum. Bu ses benden çıkmıyor. <laughs> Mutfaktan geliyor eğer ses geliyorsa. Pam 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 pam. Denen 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 den den deden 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 den den deden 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 den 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 deden.
Yeah, no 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 no.
Evet, var mı tarz? Evet.
Tırıtım tım tım, dırıdım tım tım, dırırırırırırırım, tım tım tım, dırırım tım tım, dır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 ım, tım tım, dırırım tım tım, bom pom pom, poru bom pom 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 poru bom poru pom pom, dım tım tım, poru bom pom pom, bara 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 bom pom pom, pom pom pom, poru bom pom pom, bara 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 bom pom pom.
Şey ya. Angry, Angry Birds mü? Angry Birds.
Ben gidiyorum.
Güzel, oyun da iyiydi.
Sercan Bey, size güveniyoruz. Şu an ikide ikiyiz.
Rekabet bombası.
Seni de bildik mi tamamız ya. üçte üç yapamazlar bence.
Ve karşınızda Sercan Özdemir.
Ra, ra, hey. Ho, ha, hey. Ho, hey, hey.
<laughs> Aradaki gidiş.
Ben güvenliği aradım, beni alacak şimdi birazdan.
Hocam az geç. Az geç.
God of War falan mı?
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet.
Bir dakika orijinalini bir dinleyelim Allah aşkına. Ne, neymiş orijinali ya?
God of War Ragnarok.
Adam harbi hep orkestraları seçiyor ya.
Ya bütün orkestra bırak.
Ya yaylısını vurmalısını bir arada çalıyor adam.
Burada
Hazır mıyız? Bir, min, bir yani bence çok net olabilecek bir şey ama bakalım çakallık yapacaklar mı, çamur yatacaklar mı?
Kesin.
A E A I A A E I H Ho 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 ho
Horizon, Horizon Forbidden West mi?
Red Dead Redemption'da mı çalıyor?
he Ha hi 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 he he hi he.
Hayır canım. Bu parçanın ne alakası var western müzikle?
Bir daha alıyorum. A E A I A.
Oyunu söylemeniz lazım tabii. Sadece şarkı olmaz bence.
Şarkıyı anladınız mı?
Abi sık bir şey, ben geleceğim peşinden.
Horizon dedin değilmiş.
A E I Hi E
Bence bence olmadı.
Yanık da okuyor biliyor musun?
Çok güzel okuyor vallahi ya. Devam oku.
Ne o ne yaptığını anladınız mı ne olduğunu?
Anladım anladım da bulamıyorum oyunu.
Gerçekten mi ya?
Bulamıyorum.
İnanılmaz ya. Menüsünde de çalardı, sonunda da çalardı.
Fallout mu?
A E
Civilization mı?
Ya kardeşim Ramazan günü bana bu kadar bunları.
Bence artık
Bence artık bitirelim.
Ne o?
Ave Maria'yı söylüyorum. Onu anladınız mı?
Ave Maria.
Hitman. Yani Hitman Silent Assassin de olur, Blood Money de olur.
Bilemedim.
Ha.
Gerçekten mi ya?
Evet.
Neyse şu an galibiyet şansları kalmadı. Bir daha bilemezlerse galibiyet.
Önemli değil, önemli değil. Biz be- berabere bağlarız bu işi.
Gözlerimi kapatıp role giriyorum. Hı. Hı. Hı.
Boğazını temizlemeye
Hı. Hı. Giriş uzun abi, kusura bakmayın. Hı.
Atla abi girişi.
Parabam, parabam, parapam pam pam pam. Parabam,
Rabadam, rabadam, bam bam bam.
Söyleyin de kurtarın beni şuradan. Parabam, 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 pam pam pam.
Skyrim. Elder Scrolls Skyrim.
Na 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 na
Yüksel yüksel. Ben biliyorum bu arada nasıl yükseleceksin onu merak ediyorum. Assassin's Creed, Assassin's Creed iki.
Evet, Ezio's Family.
e, City of- Ha, Ezio's Family miydi? City of Rome mu diyecektim? Evet, e- Ezio's Family.
Böyle de biliriz bak, soundtrack'in adı bile çıkmış.
Adam Aykut Kocaman gibi almadı mı bir puanı?
Ya ama bir işte özellikle söylüyorum ki iki puan belki. Yok, tamam. Peki.
Kazanan alıyor Sercan. Ona
Evet arkadaşlar, durum berabere ve Joker olarak ben çıktım. Çünkü çok iyi yapıyorum.
Çok iyisin.
Peki sınırsız sürekli tahmin sıkabiliyor muyuz? Bağırış çağırış.
yirmi altı.
İlk bilen kazanıyor ya.
A- abartmadan.
Evet.
O zaman başlıyorum.
Buyursunlar.
Last of Us?
Le Last of Us mı olur ya?
First of Us.
Çok alakasız. Spider-Man?
Farklı bir tona geç. Ferdi Tayfur şey.
Bir daha başa alayım.
Yılan hikayesi.
Max Payne?
Uncha- Uncharted.
Ama böyle de sallamayalım canım. Bir tanıdık bir şey söyleyeyim.
Uncharted'a benziyor ama.
Ve böyle akmaya devam eder.
Çok tanıdık ya.
Ee,
Başka
Farklı bir kısmı var mı bu şarkının? Böyle
bakacağım, ona bakacağım.
en ikonik yerlerini mi söyledin bize?
Yok ya, bir bölümde çalan bir şarkı yani. İkonik.
Zor bir şarkı sen.
İkoniği.
Duyuyoruz şu an ha ya kafa. Aynısı değil mi bu?
Harry Potter. Ee, as şey neydi oyunun adı? Hogwarts Legacy. Yeah!
Nereden yakaladın?
Şimdi Ee, çok minik yerden yakaladım hakikaten. Son kısmını iyi yaptı. En başını yapsaydı hakikaten net anlaşılırdı.
Hoca asayı salladı.
Bir açsana ne, hangisi?
Kimse kusura bakmasın.
Abi adam birebir yaptı ya. Yani.
Ama ilk başta yaptıkları kesinlikle Harry Potter, Azkaban, şey Azkaban diyorum ya.
Yok şey ilk başta e, Hogwarts Legacy'ye girerken çalan müzik.
Ha.
Başka yerlere gitti.
Bir orkestra girmiş.
Issız çalamıyorduk değil mi?
Çalabilirsin abi, istediğin gibi, istediğin gibi.
Adam bunların hepsini yaptı.
Evet, Sercan'ın müthiş Joker performansı sayesinde Orhunlar kazandı. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Bye.